Güvercin 2. Bayezid'in Hikayesi, Sessizliğin Sultanı. 1. Bölüm, Gölgede Doğan. Yıl 1447. Edirne'de doğar Bayezid, Fatih Sultan Mehmet'in oğludur. Babası bir fethin, bir çağın mimarıdır, Bayezid ise gölgede büyür, sessiz ve içe dönük. Gençliğinde Amasya'da sancak beyliği yapar. Burada ilimle, şiirle, tasavvufla tanışır. Kalbi devletin değil, hikmetin ritmiyle atar. 2. Bölüm, Tahta Giden Yol. 1481'de Fatih ölünce, iki kardeş arasında taht kavgası başlar, Bayezid ve Cem Sultan. Bayezid İstanbul'a ulaşır ve tahta çıkar. Cem ise isyan eder, sonra Avrupa'ya kaçar. Cem Sultan'ın sürgün hayatı, Bayezid'in iç huzurunu bozar. Her mektup, her elçi bir vicdan yankısıdır. 3. Bölüm, Sessiz Saltanat. Bayezid, 31 yıl boyunca Osmanlı'yı yönetir. Büyük fetihler peşinde değildir. Onun saltanatı, iç reformlar, vakıflar, medreseler ve barışla örülüdür. Şairdir, hattattır, mistiktir. Abdi, mahlasıyla şiirler yazar. Devletin kalbini bir derviş gibi dinler. 4. Bölüm, Oğlun İsyanı. Yavuz Sultan Selim, Bayezid'in oğludur. Ateş gibidir, sabırsız ve kudretli. 1512'de Selim isyan eder. Bayezid, kan dökmemek için tahtı oğluna bırakır. Bu bir teslimiyet değil, bir dua gibidir, saltanat senin olsun, ben artık suskunluğun sultanıyım. 5. Bölüm, Veda. Tahttan çekildikten sonra Dimetoka'ya gider. Yolculuğu bir tür son ritüeldir. Aynı yıl, 1512'de vefat eder. Ardında barışçıl bir miras, şiirle örülmüş bir saltanat bırakır.